Herkese merhaba ve Turkish Spotlight Secrets'a tekrar hoş geldiniz. Bugün tüm dünyada kalpleri eriten, Türk eğlence dünyasının manşetlerini tamamen kaplayan bir hikayeye dalıyoruz. Yüksel Çiftçi'nin unutulmaz teklifini konuşuyoruz. Eğer bu tarz duygusal ünlü hikayelerini seviyorsanız, beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Türk yıldızlarının dünyasından en dokunaklı ve şaşırtıcı hikayeleri sizlere ulaştırmaya devam etmemde gerçekten yardımcı oluyor. Herkesin şüphelendiği gizli aşk. Aylardır eğlence dünyasında dedikodular dolaşıyordu. Dramatik rolleri ve yumuşak tavırlarıyla tanınan karizmatik yıldız Barış Baktaş'ın yetenekli ve zarif oyuncu Yağmur Yüksel ile aşkı bulduğuna dair fısıltılar dolaşıyor. İkisi de bunu reddederek sadece yakın arkadaş olduklarını savundu. Ancak dikkatli hayranlar, röportajlar sırasında paylaşılan bakışlar, uyumlu aksesuarlar ve sosyal medya paylaşımlarında aynı fonlar gibi küçük ipuçlarını fark ettiler. Ancak hiçbiri henüz bir şeyi doğrulamadı. İşte bu ani açıklamanın bu kadar şok edici olmasının sebebi de buydu. Barış'ın Yağmur'la ilişki yaşadığı, hatta ona en romantik şekilde evlenme teklifinde bulunduğu haberi internette yankı buldu. Zamanı durduran teklif Venedik'te gerçekleşti, sonsuz kanalların, fısıldayan suların ve zamansız aşk hikayelerinin şehri. Barış ve Yağmur sözde bir reklam çekimi için kısa bir süreliğine oraya gitmişlerdi. Ama herkesin iş sandığı şeyin aslında ömür boyu sürecek bir vaadin başlangıcı olduğu ortaya çıktı. Akşam güneşi ufukta batarken çift özel bir gondola bindi. İtalyan kemanının yumuşak notaları, eski köprülerin ve mumlarla aydınlatılmış terasların üzerinden süzülürken havada uçuşuyordu. Görgü tanıklarına göre o an sinematik bir an gibiydi, sanki tüm şehir nefesini tutmuştu. Sonra durgun suya yansıyan yıldızların parıltısı altında Barış, Yağmur'un elini tuttu. Hiç kimsenin asla unutamayacağı şu sözleri söylerken sesi hafifçe titriyordu. Oynadığım her hikaye beni bu hikayeye, bizim hikayemize getirdi. Cebine uzanıp Türk bir tasarımcının el işçiliğiyle yaptığı sonsuz bir döngüde buluşan Ki iç içe geçmiş yolu simgeleyen zarif bir yüzük çıkardı. Şehrin ışıkları etraflarındaki suyun üzerinde dans ederken, her romantik insanın duymayı hayal ettiği soruyu sordu. Yağmur duygulanarak ağzını kapattı. Gözleri yaşlı bir şekilde sadece fısıldadı, evet. Romantizmi yeniden tanımlayan bir gece. Yakınlardaki gondollardaki tanıklar alkışlamaya başladı. Gondolcu olup biteni anlayınca genişçe gülümsedi ve şarkı söylemeye başladı. Venedik bir anlığına gerçek bir filmin sahnesine dönüştü. Barış ve Yağmur, o gecenin ilerleyen saatlerinde o büyülü ana ait birkaç fotoğraf paylaştılar. Abartılı hiçbir şey yoktu, sadece kenetlenmiş ellerinin bir anlık görüntüsü, yüzüğün ışıltısı ve yumuşak bir Nıl sonsuzluk burada başlıyor. Birkaç dakika içinde yazı her yere yayıldı. Hayranlar paylaşım yaptı, medya kuruluşları son dakika haberleri yayınladı. Ve Barış Yağmur teklifi gibi haşt.